Merhaba. Bu hafta böyle sizden birinden gelen çok açık bir soruya açıkça bir cevap vermek istiyorum. Ee, şimdi YouTube'da obezite cerrahisi ile ilgili birçok videom var. Ee, işte diyabet cerrahisi konuşuyoruz. <clears throat> Biliyorsunuz böyle uzun yıllardır bu tarz işler yapıyorum. Yani bariyatrik metabolik cerrahi deniyor. Ama diğer yandan mide problemleriyle, reflüyle ilgili ameliyatlar da yapıyorum. Bunlarla ilgili çektiğim videolarda da çok fazla yorum, çok fazla insanın bu konuda muzdarip olduğunu görüyorum. Ve geçen gün şöyle bir yorum geldi. Ee, biri dedi ki ya madem senin de mide problemin var, reflün var, peki sen neden ameliyat olmuyorsun? Hani yoksa bu e, hep derler ya, göz doktorları her zaman gözlük kullanır, lens kullanmaz, işte ameliyat olmaz derler. Bu da öyle bir şey mi acaba? O merak edildi. Şimdi buna cevap vereyim ve bu cevabın içinde de kim ameliyat oluyor, kim olmuyor, bununla ilgili bilgi vereyim size. Şimdi benim reflüm var. Ee, bu reflü nasıl? Ee, şimdi yediklerime bağlı değişiyor. Birçok insan bunları şu an aa bende de öyle var diyecek biliyorum. Yediklerime bağlı değişiyor. Yatmadan hemen önce bir şey yersem yatarken reflüm ciddi anlamda olabiliyor. Bazı gıdalarda hiç olmazken bazı gıdalarda çok daha fazla oluyor. Ben artık zaman içinde hangi gıdaların bana daha kötü geldiğini üç aşağı beş yukarı keşfettim. Ya onları yememeye gayret ediyorum ya da canım istiyor yiyorum, diyorum ki bu gece yandık. Ee, diğer yandan e, mide koruyucu ilaç kullanıyorum. Ama bir yandan da daha az kullanmakla ilgili bir çabam var. Sizden de gördüğüm, yorumlarda geldiği gibi insanlar korkuyorlar. Ha bu konuya katılıyor musun derseniz tam anlamıyla katılmıyorum. Çünkü işte mide koruyucu kötüdür diyenler bize bir alternatif sunmuyorlar. Mide koruyucu kullanma kötüdür, işte şunu yapar, bunu yapar, e ne yapalım? Yani mide koruyucu kullanma diyorlar. Alternatifi olmayan bir konuda çok ciddi bir reflü problemi yaşayan insana başka bir ilaç önermeyeceksiniz eğer, onun elindeki tek rahatlatıcı mide koruyucu almak pek adil bir şey olmaz. Ben de mide koruyucu açıkçası kullanıyorum. Ha azaltmaya çalışıyor muyum? Çalışıyorum. Peki bunu mide koruyucu zararlıdır diye mi yapıyorum? Aslında onun için yapmıyorum. Çünkü mide problemlerinin, reflünün çok ciddi bir davranışsal temeli var. Yani beslenme ile ilgili temeli var.
Bunu çözmek istiyorum daha kalıcı bir şekilde. Ya mesela sigara içtiğinizde reflünüz oluyor. E, kafeinli şeylerde reflü oluyor. Çikolata yerseniz reflü oluyor. Her insanda bunlar değişmekle beraber ortak noktalardan bazıları bunlar. Şimdi ben reflü yaşıyorum. Mide problemlerim kendimi bildim bileli var. Ama diğer yandan ne yapıyorum derseniz düzgün beslenerek bunları organize etmeye çalışıyorum. Mecbur kaldığımda mide koruyucumu kullanıyorum. Peki neden reflü ameliyatı olmuyorum? Reflü ameliyatına inanmadığım için mi olmuyorum? Yoksa reflü ameliyatı işe yaramadığı için mi olmuyorum? Bunun ikisi de değil. Açıkçası reflü ameliyatına inanıyorum. Çok başarılı, çok güzel bir ameliyat. Acayip de işe yarıyor. Ee, bunların hepsine inanıyorum. Bu ameliyatı yapıyorum uzun yıllardır. Ama diğer yandan şuna da inanıyorum. Diğer yaptığım ameliyatlarda olduğu gibi bir ameliyat sizin ihtiyacınızla sunabileceği değerler karşılaştırıldığı zaman ameliyat daha ağır basıyorsa o zaman yapılmalı. Yani reflü ameliyatı içinde reflü ameliyatını olacak kadar ciddi bir reflünüz olması gerekiyor. Bunu kabaca nasıl tarif edebilirim? Şöyle tarif edebilirim. Yani mesela bir kişi mide koruyucu ilaçlar kullanmadığı zaman bir haftanın en az dört günü ve daha fazlasında konfor problemi, mide problemi, reflü problemi yaşıyorsa ve aynı zamanda bu kişi de reflü olmasını sağlayan mide ile yemek borusu arasındaki o kapakçık diye tarif ediliyor ya, o bileşkede bir gevşeklik durumu da söz konusuysa bu insan reflü ameliyatı adayıdır. Adaydır. Böyle bir durumda ben hastalara şöyle bir konuşma yapıyorum. Bakın diyorum, sizin durumunuz ameliyat yapmak için uygun. Ancak bu sıkıntıyı çeken sizsiniz, konfor problemini yaşayan sizsiniz. Bu ameliyat şöyle şöyledir, işte kapalı bir ameliyattır, yaklaşık bir saat sürer, bir gün sonra taburcu olursunuz, eve gidersiniz, reflünüz hemen ameliyattan birkaç saat sonra geçer, çok başarılıdır. Ama diyorum bu ameliyatı olup olmama karar sizindir diyorum. Peki bende bu durum var mı? Ben haftanın dört beş günü reflü problemi yaşamıyorum. Ee, haftada bir gün belki yaşıyorum ha, ama sürekli tetikteyim. Beslenmeme dikkat etmezsem bunu yaşıyorum. Ha, belki o kadar sık yaşamıyorum dememin sebebi şu olabilir. Konunun farkındayım. Yani reflü yaşadığımda hemen geri dönüp bakınca diyorum ki aa işte akşam yemeğinde şunu yemiştim. Ben bunu hak ettim diyorum. Bekliyorum, o reflüyü çekiyorum falan. Bunu tolere edebiliyorum. Ha ama diğer yandan Eğer şunu soruyorsanız, ya sen haftanın dört ya da beş günü bu reflüyü yaşasaydın, o kadar konforun bozulsaydı ameliyat olur muydun? Olurdum. Yani sizlere hastalarıma önerdiğim aralıkta olsa idim mutlaka ameliyat olurdum. Ama ben ne yapıyorum derseniz, ben hayat tarzı değişiklikleriyle düzgün beslenme önerilerine uymaya çalışarak işin içinden böyle ufak ufak çıkmaya çalışıyorum. Evet, ameliyat doğru insanda çok iyidir. Ama bir reflü ameliyatı genellikle opsiyoneldir. Hatta şöyle bile olur. Reflü yaşar kişi e, der ki ya ben rahatsızım. E, bunu şöyle bir örnek vereyim. iki üç hafta önce e, hastanemizde benim servisimde çalışan bir hemşire arkadaşımın eşini ameliyat ettim. E, işte reflüden sıkıntısı var, rahatsız. Ameliyatı sağlıyor yaşadığı problemler, konforsuzluğu. Kendisi aynen şu konuşmayı yaptı. Bak dedim, şu haliyle ameliyat yapmaya hakkımız var. Ameliyat yapabiliriz. Ameliyat işimizi de görür. Ama burada karar senin. Bu kesin değildir, şart değildir, mecburi değildir. Sen düşün taşın, bu ameliyatın yaşadığın konforsuzluktan daha iyi olacağına kanaat getiriyorsan ameliyat edelim dedim. Bir gün sonra kendisiyle tekrar konuştuk ve dedi ki ya ben çok gencim. Evet, mide koruyucu kullanınca iyiyim. Hiçbir sorunum kalmıyor. Mide koruyucu arada bir kesiyorum, deniyorum. Birkaç gün iyiyim, sonra problem yaşıyorum. Ama ya ben bunu ömür boyu bu süreci, bu döngüyü çekmek istemiyorum dedi ve biz ameliyat ettik. Şu an çok mutlu. Yani evet, ben önerdiğim aralıkta problemler yaşıyor olsaydım ameliyat olurdum. Bu ameliyatı yapıyorum, gözlemliyorum, güveniyorum. Çok güzel bir ameliyat. Ama yine her zamanki aynı konuya geliyoruz. Bir ameliyat için karar vereceksek burada sizi bir kağıt üzerindeki veri topluluğu olarak görmek yerine bir insan olarak, ruhu, duyguları olan bir varlık olarak görmek ve ona göre kararımızı vermek en doğrusu olacak ki ben diğer ameliyatlara kararı da bu şekilde veriyorum. Ee, yine bu konu çok dikkat çekiyor çünkü çok insan bundan muzdarip. Sorularınız varsa iletin lütfen. Ben video çekerek cevaplamaya çalışacağım. Biz videoya devam ediyoruz. Siz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız anında görürsünüz. Görüşmek üzere.